Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel. Acaba Tanrı neye benziyor zil çiçeği? Acaba sana benziyor mudur? Ya da bana benziyor mu acaba? Ya da acaba mesela çok sevdiğim bir yiyeceğe benziyor olabilir mi sence Tanrı? Ya da acaba Tanrı'nın bana olan sevgisi neye benziyor? Bu çok karışık bir konu. Peki, düşünüyorum, düşünüyorum. Acaba Tanrı ile buluşacağım yer nasıl bir yer? Arkadaşlar siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Acaba Tanrı ile yüz yüze geldiğim ilk an onu neye benzeteceğim? Ya da bana ilk sarılacak mı? Ya da acaba sorular mı soracak? Ya da acaba beni özlediğini mi söyleyecek? Ya da acaba kutsal kitapla ilgili bazı hikayelerde tam olarak anlamadığım şeyleri bana açıklayacak mı? Ya da size? Peki bu bilinmezliklerin içinde biz ne yapacağız arkadaşlar? Kafamızda bir sürü soru işareti var. Tanrı'nın sevgisiyle ya da ona duyduğumuz güvenle ilgili değil ama etrafımızda gördüğümüz şeylerle ilgili. Mesela rüzgar nasıl esiyor? Rüzgarı nasıl yarattı Tanrı? Ya da acaba yıldızlar, mesela acaba gerçek bir yıldızla tanışabilecek miyim Tanrı ile yüz yüze geldiğimde? İşte bu sorular kafamı kurcalayanlar arasında. Peki ya sizin de kafanızda böyle dönüp dolaşan sorular var mı tıpkı benim gibi? Mesela böyle keşke her şeyi aynaya baktığımızda gördüğümüz gibi net olarak görebilsek. Aynaya baktığımızda kendimizi, saçlarımızı, burnumuzu çok net bir şekilde görebiliyoruz ya. Keşke bu kafamızdaki soruların cevabı da işte bu kadar net olsa. Peki acaba bununla ilgili kutsal kitap bize bir şey söylüyor mudur? Hadi gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım kutsal kitap bu konuda bize ne söylüyor? Gelin birlikte tekrar edelim. Şimdi her şeyi aynadaki silik görüntü gibi görüyoruz. Ama o zaman yüz yüze görüşeceğiz Tanrı'yla. Şimdi bilgim sınırlıdır.
Ama o zaman bilindiğim gibi tam bileceğim. Arkadaşlar 1. Korintliler işte bize bunları söyler. Şu anda bu ayete göre Tanrı tarafından tam olarak biliniyorum. Yüreğim, düşüncelerim, görüntüm. Ama Tanrı hakkında bazı şeyler benim için hala çok esrarengiz ve heyecan verici. Ama Tanrı ile yüz yüze geldiğim zaman bilindiğim gibi tam olarak her şeyi bileceğim. Artık ben de her şeyi anlayacağım. İşte bu harika bir şey. Gerçekten o an için çok heyecanlıyım. Çünkü bilmediğim şeyleri öğrenmek bana büyük bir heyecan veriyor. Evet arkadaşlar, işte böyle olsun. O zaman sorularınızı sizler biriktirin. Şimdi bile Tanrı'ya sorabilirsiniz. Ve Tanrı ile yüz yüze geldiğinizde bir gün bunların hepsinin cevabını net bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi gelin birlikte harika bir şarkı dinleyelim. Ardından gezgin bölümüne rahat bir ayakkabı giyin, harika bir çanta hazırla ve rahat kıyafetlerle birlikte hayali bir yolculuk yapmaya hazır ol. Birazdan görüşürüz.
You're watching Hoopla Kids.
Three little kittens, they lost their mittens, and they began to cry. Oh, mother dear, we sadly fear that we have lost our mittens. What? Lost your mittens, you naughty kittens, then you shall have no pie. Meow, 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 then you shall have no pie. Three little kittens, they lost some string, and they began to cry. Oh, mother dear, we sadly fear that we have lost our string. What? You lost your string. If you lose your things, then you shall have no pie. Meow, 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 then you shall have no pie. Three little kittens, they lost their socks, and they began to cry. Oh, mother dear, we sadly fear that we have lost our socks. What? Lost your socks that you took from the box, then you shall have no pie. Meow, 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 then you shall have no pie. Three little kittens, they found their things, and they began to smile. Oh, mother dear, do look here, we have found our things. Great! My lovely kittens, put on your mittens, now you shall have some pie. Meow, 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 this is yummy pie. Yay!
Arkadaşlar, gezgin bölümündeyiz. Bugün Z bize harika bir yolculuğa çıkacak. Öyleyse eğer hazırsan haydi bakalım görelim acaba bugün nereye yolculuk yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün tam yaz aylarına uygun bir yerdeyiz. Özellikle İstanbul'da yaşayanların sık sık gittiği Prens Adalarından bir tanesi Heybeliada. İkinci en büyük ada, en büyük ikinci ada, en büyük ikinci Prens Adası. Heybeliada'nın ismi bakır anlamına gelen Halki. Eskiden burada bulunan bakır madenleri nedeniyle bu isim verilmiş. Bugünkü ismini ise iki tepe arasında kalan heybeye benzeyen görünümü nedeniyle almış. Burada da ulaşım arkadaşlar eskiden faytonlarla sağlanıyordu ama artık atlara zarar gelmemesi için faytonla ulaşım yok artık. İsterseniz elektrikli araçlar var, onlarla seyahat edebilirsiniz. Ve arkadaşlar Heybeliada aynı zamanda dolaşması çok eğlenceli bir yer. Çünkü oldukça yeşil kalabilmiş bir ada. Çam ormanları geniş alanlara yayılmış. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Rasim Heybeliada'da yaşamış ünlü kişilerden bazıları. Bir de aynı zamanda orada görmeniz gereken bir sürü farklı yer var. Mesela Hüseyin Rahmi Gürpınar evi, İsmet İnönü Evi, Deniz Lisesi, Ruhban Okulu. Mesela Heybeliada'da 4 tepe bulunuyor. Bu tepelerin en alçak olanı 85 metrelik Ümit Tepesi. O kadar yüksek ki 85 metreyi hayal edebiliyor musunuz? Yani bizden belki de 85 tane. Yaklaşık 1000 yıl önce bu tepe üzerinde Aya Triada Manastırı inşa edilmiş. Manastırın yanına 1896 yılında dinlerle ilgilenen kişilerin, yani papazların yetiştirildiği devasa bir okul yapılmış. Ancak şu anda bu okul artık kullanılmıyor. Yani bence sizler adaya gittiğiniz zaman Heybeliada'da harika bir bisiklet yolculuğu yapabilir, küçük geziler yapabilir, yürüyüşler yapabilirsiniz ve aynı anda büyük bir keyifle dondurma yiyebilirsiniz aileniz izin verirse ve tabii ki yüzmeyi de mutlaka ihmal etmeyin ama ayaklarınızda suyun içine yüzerken denizde yüzebileceğiniz bir ayakkabı ya da bir terlik olsun. Çünkü denizin içi girerken birazcık taş olduğu için ayaklarınızın zarar görmesini istemiyorum. O zaman sevgili Z bugün bizimle birlikte adada böyle güzel bir keyif yaptı. Çok eğlendi. O zaman Z, hadi güneşten yanmış da olabilirsin. Git şimdi biraz dinlen. Biz de Tanrımıza tapınmaya gidelim. Yarattığı her güzel dağ, deniz, ada ve kara parçası için ya da denizler için. O zaman Rabbimize yücelik olsun. Birazdan Tanrı'nın sözünde buluşacağız. Selam arkadaşlar.
Selam hepinize.
Nasılsın Selin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ve yine çok heyecanlıyım. Çünkü bugün ilahimizin adı bizim Tanrımız güçlüdür. Ya Tanrı'nın güçlü olması beni çok heyecanlandırıyor.
Evet. Değil mi? Her şeyi yapabilir Tanrı, her şeye gücü yetebilir.
Evet.
Ne kadar harika.
Evet.
Bizim için imkansız olan her şey onun için çok basit.
Gerçekten. Kesinlikle. Sanki böyle bir Tanrı duruyormuş gibi. Mesela böyle kavanoz kapaklarını açan falan. Öyle bir Tanrı hayal ediyorum.
Bence çok daha fazlası. Düşünsene mesela nasıl süper kahramanlar var böyle filmlerde görüyoruz ya da hayali kahramanlar, Süpermen var işte ismini daha sayamadım.
Uçuyorlar falan böyle.
Örümcek Adam var mesela.
<laughs> Evet, peki.
Ya onlar ne kadar güzel şeyler, süper şeyler yapıyor gibi görünüyor ama Tanrı onlardan çok daha güçlü.
Evet. Gerçekten aynen öyle.
Yani kavanoz açmaktan çok daha fazlasını yapabiliyor bence.
Kavanoz açmaktan, aynen sıkılmış muslukları açmaktan ya da kavanoz açmaktan çok daha fazla.
<laughs> Düşünsene dünyayı yaratmış.
Evet, gerçekten.
Ne kadar güçlü.
Aynen öyle. O zaman hadi ilahimizi söyleyelim.
Hadi ilahimizi söyleyelim. Bizim Tanrımız güçlüdür. Bizim Tanrımız yenilmez. Kendi halkına önderlik eder.
Onun önünden düşman kaçar. Zafer sesiyle bağırın, hey! Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer kazandı. Oh, zafer sesiyle bağırın, hey! Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer kazandı.
Aklıma bir şey daha geldi.
Ne?
Mesela biz bazen böyle oyunlarda falan bir şey oynuyoruz, yeniliyoruz.
Evet, bazen kaybedebiliyoruz değil mi?
Değil mi? Evet, evet. O zaman böyle moralimiz bozuluyor, uf diyoruz, sinirleniyoruz falan.
Hmm,
Ama öyle zamanlarda Tanrı yenilmez bir Tanrıymış.
evet.
O zaman biz onunla aynı takımda oynarsak hayatımız boyunca diğer her şeyde hiçbir zaman yenilmeyiz.
Hmm, evet.
Öyle mi?
Yenilmez miyiz? Yani düşünüyorum bazen oyunlarda yenilebiliriz ama bence nokta ne biliyorum, iyi bir yerden geldin aslında.
Ama kesinlikle doğru, evet.
Yenildiğimiz zaman bile değil mi ki Tanrı her şeyi yenen ve hep bizim yanımızda olan bir Tanrı. Yenilsem bile üzülmeyeceğim.
Kesinlikle Selin, gerçekten.
Değil mi? Sevincimi ve esenliğimi hiçbir şeyin çalmasına izin vermeyeceğim.
Kesinlikle çok doğru söyledin, haklısın.
Değil mi?
Bazen hala yenilebiliriz tabii ki. Çünkü sonuçta bir sürü oyun bu ve bu bizi üzecek bir şey olmamalı.
Oyun bu. Yani evet, kesinlikle.
Ama Selin ablanız çok güzel bir şey söyledi. Bunu asla unutmayın çocuklar. Bayıldım bu fikre. O zaman yine hoşça kalın diyelim mi?
Diyelim.
Hadi hoşça kalın o zaman. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, Tanrı'nın sözüne hoş geldiniz. Şimdi size bir şey sormak istiyorum. Hani dedik ya bazen böyle gözle görmediğimiz şeyler vardır. Hani dedik ya bazen böyle şu anda anlamadığımız şeyler var ama böyle onları tam göremiyoruz ama bunların hepsini sonunda öğreneceğiz diye. Aslında İsa Mesih'in bizim kafamızdaki sorulara nasıl cevap verdiğini çok iyi biliyoruz. Nereden mi biliyoruz? Bununla ilgili hikayelerden. Hatırlıyor musun? İsa Mesih bu dünyadan ayrıldıktan sonra 3 gün sonra kadınlar, onu çok seven kadınlar onu görmeye gittiler. Ama gittiklerinde mezar boştu ve İsa Mesih orada değildi. Ve bir melek onlara görünüp İsa Mesih'i neden burada arıyorsunuz? Onun burada olmayacağını bilmiyor muydunuz diye söyledi. Çünkü İsa Mesih zaten aslında geri geleceğini farklı yollardan söylemişti minik dostum.
İsa Mesih'i orada göremeyenler büyük bir heyecanla diğer öğrencilere haber vermeye gittiler. İsa Mesih'in orada olmaması demek İsa Mesih'in ölümden dirildiği anlamına geliyordu. Yani artık plan gerçekleşmiş ve İsa Mesih dirilmişti. Peki bunun sonunda ne mi oldu? Thomas, kuşkucu Thomas, gözümle görmeden buna inanmam dedi. Çünkü bu görüntünün, bu fikrin onun için silik olduğunu buradan anlayabiliriz. Thomas, İsa Mesih'in gerçekten dirildiğine bir türlü ikna olamamıştı minik dostum. Ve hatta hatırlarsan iki kişiye İsa Mesih görünmüş ama farklı bir görüntüde görünmüştü. Ve yol boyunca bu kişiler İsa Mesih'e İsa Mesih'ten bahsetmişlerdi. Ve İsa Mesih normal bir kişi gibi davranıp sanki bu olayları hiç bilmiyormuş gibi davranmıştı. Ve en sonunda onlarla birlikte yemek yemeye oturduğunda kendisinin kim olduğunu onlara göstermiş ve o öğrenciler, kişiler gerçekten şok olmuşlardı. Yani İsa Mesih kendisiyle ilgili sorusu olanlara bir şekilde yanıt vermişti. Peki ya Thomas? Öyleyse İsa Mesih acaba Thomas'a ne yaptı? Çünkü Thomas da gözüyle görmediği şeylere inanmakta zorlanıyordu. Ne mi yaptı? İsa Mesih Thomas'a görünüp ellerini gösterdi. Hatırlıyor musun? İsa Mesih bizim için büyük bir fedakarlık yaparken ellerinde kocaman yara ve çivi izleri vardı ve onlar hala geçmemişti. İsa Mesih ellerini Thomas'a gösterdi. İşte bak dedi Thomas, ellerimdeki yaraları görüyor musun? Aslında İsa Mesih Thomas'ın görmeden iman etmesini isterdi. Çünkü aslında İsa Mesih böyle söyledi. Ne mutlu görmeden iman edene. O zaman İsa Mesih ile ilgili kafamızda bazı sorular olabilir. Hala bazen anlayamadığımız şeyler olabilir. O zaman çekinmeden ona sorabiliriz onunla ilgili sorularımızı. İsa Mesih tıpkı Thomas'ı yanıtladığı gibi seni de yanıtlayacaktır minik dostum. Bugün Mini Kent'in sonuna geldik. Seninle yine saat tam 9.30'da buluşacağız ama o zamana kadar lütfen kendine çok iyi bak. Hoşça kal minik dostum.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.